Springtrap ne yapıyor lan burada? Aa gitti. Hayır hayır. Gerizekalı gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Ah. Gitti ya. Tamam. Sese bakabilirim en azından. Hop. Ha. Ha çok iyi. Ses de bir boka yaramıyor. Lan nerede?
Granny gel lan buraya.
Ee, ben buradayım da sen kimsin kanka? Ee, hop. Ha. Ha şimdi sıçtık.
Senin işini bitirmek çok kötü olacak, anladın mı beni?
Aha canım aynen. Hı.
Bak şimdi ben e, balon boyu bulmaya gidiyorum. Geri döndüğümde ölmüş olacaksın.
Ya he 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 sen anca balon bayağı ara gerizekalı.
Mı?
Anan.
Oğlum balon mu nerede lan?
Ne bileyim lan.
Oğlum bak balonun nerede olduğunu biliyorsun. Söyle. Çabuk söyle.
Ya oğlum ben nereden bileyim? Bana niye soruyorsun? Arkanda Freddy var.
Freddy arkamda mısın lan? Evet. Selam Freddy.
Ne haber Şişko göbek?
Nerede Freddy? Oğlum bak. Buna konuşma. O tam bir gerizekalı. Ne gerizekalı mı? Oğlum bak gerizekalı kaç kere söyleyeceğim. Ben balon boyu bulsana. Balon boyu bulmazsan şey olur. Parti olmaz, anladın mı? Hadi git onu bul diyorum. Baş üstüne. Bulmadan geri gelme lan.
Evet şimdi.
Şimdi, şimdi ne yapacağız?
E, bence ben kaçıyordum.
Oğlum ne demek lan, şimdi seni öldüreceğim. Çık çıkış neredeydi lan?
Kendini mecbur gördü herhalde.
Gerizekalı çıkışı bulamıyor. Bu iş çok kolay oldu lan. Hı, lan sen ne yapıyorsun burada?
Selamünaleyküm. Aha onu öldürebilirim şimdi. <laughs>
Ah.
Ah ay.
Bak bunun adı Levye. Sağ Foxy.
Oğlum onu sen mi verdin onu? O bir leblebiyi çaldı.
Şş, duyuyor musun?
Ne?
Duyuyor musun?
Evet.
Başlarım böyle işin içine ya.
Abi.
Aynen de öyle dedim zaten. Yürü dedim.
Hı.